Merhabalar. 4. ünite AYT'mizin analiz 4 ile devam ediyoruz. Floem ve ksilem borularını oluşturan hücrelerde hangileri ortaktır deniliyor. Şimdi bir kere ksilem ölü, floem canlıdır. Dolayısıyla floem madde taşırken kesinlikle enerji harcar ama ksilem taşımaz. O zaman biri ortak diyemezsiniz. Peki bazı hormonların taşınmasında rol oynama. Bakın burada çok küçük ince bir alan. Çünkü floem yine hormon taşır ama ksilem de taşır. Ne taşır? Kökte üretilen sitokinini yukarı doğru taşır. O yüzden bu ortaktır. Peki fotosentez yapabilme ortak değildir arkadaşlar. Ksilem yapamaz asla. Organik besin sentezleme ortak değildir. O yüzden tek ortağımız ya ikinci öncülümüzdür. İkinci sorumuzda bize bazı metabolik olaylar verilmiş. İşte solunum verilmiş. Fotofosforilasyonla ATP sentezleme, yani fotosentez yaptığı selüloz sentezleme gibi olaylar verilmiş. Buna göre incelenen hücre hangisine ait olabilir? Bir kere fotosentez yapıyor. Eğer fotosentez yapıyorsa epidermisi direkt sil. 2 silindi. Peki başka sileceğim var mı? Tabii ki var. Sklerenkimayı silmen lazım. Canlıdır ama fotosentez yapmaz. 4'ü de sil. Peki ne kaldı? 1 ve 3 kaldı. Bir bakalım. En önemli fotosentez yapan yaprakta bulunan iki önemli doku kaldı. O zaman cevabınız bunlardır. Bunu lütfen unutmayın. Üçüncü sorumuzda sonbaharda yapraklarını döken bir bitkinin durumlarından hangisinde dışarıdan aldığı oksijen miktarı en fazladır? Şimdi bir düşünelim. Dışarıdan oksijen almak istiyorsa fotosentezi ya hiç yapmıyordur ya da minimalize yapıyordur. O zaman bu büyük bir ihtimal gece olması gerekir. Çünkü sonbaharda döküyor, kış olmayacak, yaz olacak. Peki kışları silerim ben. Şöyle bakalım. Yaz var. Yaz var ama yaz mevsiminde hafif rüzgarlı gündüz dersen hata edersin. Niye? Fotosentez yapar. Sonbaharda hafif rüzgarlı gündüz dersen yine hata edersin. Hop, fotosentez yapar. Yaz mevsiminde havanın nem miktarının fazla olduğu gündüzde yine fotosentez maksimum seviyede yapar ama yaz mevsiminde gece arayacağız demiştik. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır.
Dördüncü sorumuzda dokular verilmiş. Hangilerinin bölünme yeteneği kazanmasıyla kambiyum oluşur diyor. Şimdi kambiyum canlar sekonder meristemden oluşmuyor mu? Evet. Sekonderi kim oluşturuyor? Parenkima hücreleri oluşturuyor. O zaman cevabınız nokta atışı Adana'dır. Beşinci sorumuzda damar kambiyumu tarafından oluşan yaş halkalarıyla ilgili hangisi doğrudur? Biliyorsunuz gövdenin enine kesintinde böyle iç içe yaş halkaları bir açık bir koyu renkte oluşur. Bu özellikle bahar dönemlerinde, yani ilkbaharda başlar, sonbahara kadar iki önemli halka oluşturur. Bu halkaların koyu renklisi bol nişasta içerir, açık renklisi daha az nişasta içerir. Buna göre kalınlığına göre de bitkinin bulunduğu iklim hakkında da size bilgi verebilir. O zaman ilkbaharda oluşan hücreler sonbaharda oluşan hücrelere göre daha iridir. Doğrudur, daha kalındır. İlkbaharda oluşan yaş halkaları sonbahara göre daha açık renklidir. Evet. Çünkü daha fazla nişasta depo eder. Yaş halkalarının geniş olması halkanın oluştuğu mevsimin gelişme durumda, bak ben size ne dedim? İklim hakkında bilgi verir. Bu da doğrudur. Cevabınız Edirne'dir. Altıncı sorumuzda epidermisin farklılaşmasıyla buna göre hangisi bu yapıların özelliklerinden biri değildir? Şimdi bunu adınız gibi bileceksiniz. Şu dört yapı istisnasız epidermisin farklılaşmasıyla oluşur. Peki hayvanlara karşı savunma yapar mı? Evet. Hangisi yapar? Tüy yapar. Fazla suyu sıvı olarak dışarı atar mı? Evet. Hangisi yapar? Hidatot yapar. Topraktan suda çözünmüş mineralleri kim alır? Yine tüy alır. Peki mitoz bölünme. Şimdi bir düşünelim. Bunlar bölünme yeteneklerini kaybederler. O yüzden mitoz onlar için bir özellik değildir. Atmosfere karbondioksit verir. Kim verir? Stoma verir. O zaman cevabınız Denizli şıkkıdır. Floem, floem sklerenkiması, floem parenkiması, kalburlu borular gibi dokudur demiş. Floemle ilgili hangisi doğrudur? Floem biliyorsunuz soymuk borularıdır. Çift yönlü taşıma yapar ve bu taşıma esnasında aktif taşıma, yani ATP harcayarak organik maddeleri taşır, hormonları taşır. Özellikle kışın kökten yukarı, yazın yukarıdan köke doğru taşıma yapar. Yaprakta fotosentez oluşan köklere kökteki de yukarı taşıması kesinlikle doğru. Üst üste gelmiş hücrelerin çeperlerinde kalburlu diyoruz ya, yer yer eriyerek plaklar oluşur. Evet. Kalburlu boru hücreleri canlıdır kesinlikle. Olgunlaştıklarını çekirdeklerini kaybeder ama canlılık devam eder. Edirne cevabınızdır.
8. sorumuzda otsu gövdeye sahip karasal bir bitkide diyor. Hangisi bitkiye desteklik sağlar? Bir kere kollenkima ana destek. Selüloz çeper kesinlikle önemli bir destek. Aynı zamanda şöyle düşünün. Bitkide ksilem ve floem denilen bu borular da mekanik desteklik sağlar. Kendi görevlerinin haricinde. O yüzden cevabınız Edirne'dir canlar. 9. sorumuzda tüylerle ilgili yanlıştır. Tüy neydi? Epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyordu. Doğru. Peki tüy hücreleri fotosentez yapar mı? Hayır, yapmaz. Kloroplastı yoktur. O yüzden Bursa hatalıdır. Çevresel etkilere karşı korur. Kökte oluşarak su mineralleri almakta yüzey alanı artırır. Sarmaşık gibi bitkilerde de bitkiyi diğer canlılardan korur diyebilirsiniz. 10. sorumuzda kaliptira, kök şapkası. Mesela şöyle bir kazık kök düşünün. Şurada bir kaliptira vardır ve bu kaliptiranın ana görevi aslında şu sert toprağı salgılamış olduğu müsilajla yumuşatmak ve şuradaki meristem hücrelerin zarar görmesini engellemektir. O zaman baktığımızda canlı parankimatiktir, evet. Müsilaj denen kayganlık verir, toprağı yumuşatır kesinlikle. Bitkideki tüm uç meristemleri korur dersen ben de sana derim ki gövdede kaliptira var mı derim. Kaliptira sadece köktedir. O yüzden tüm kelimesinden dolayı Ceyhan hatalıdır. Kök şapkası zarar görüp aşındıkça yerine yenisi yapılır. Kesinlikle korunmak zorunda çünkü. Kök şapkası kökün büyümekte olan narin bölgelerini korur. Az önce söylemiştik. Cevabımız Ceyhan'dır. 11. sorumuzda <clears throat> stoma ve lentisellerde ortak görülür diyor. Şimdi stomada, lentiselde özellikle yaprak, kök ve gövdede bulunmaya ortak diyemezsiniz. Çünkü gövdede lentiseller bulunur, yaprakta stoma bulunur, ortak değildir. İç dokular ile atmosfer arasında gaz alışverişimi kesinlikle ortaktır. İkisinin ana görevidir. Fakat fotosentez stoma yapar ama lentisel yapmaz, ortak değildir. Terlemeyi her ikisi de yapabilir. O yüzden 2 ve 4 bizim için ortak ifadelerdir. 12. sorumuzda kapalı tohumlu bitkilerde hangileri yapraklarda bulunmaz? Şimdi bir kere yapraklarda ne dedik? Stoma bulunur. Lentisel bulunmaz. 2 var, 1 yok. Kambiyum var mıdır? O da yoktur canlar. Yaprak enine kalınlaşmaz. Ama özümleme parankiması vardır. Bize bulunmazı soruyor. O yüzden cevabımız 1 ve 3'tür. Analiz 5'te görüşmek üzere. Yorumlarınızı beğenme yapmayı da lütfen unutmayın.